Gaziantep Şehreküstü konaklarında bulunan Şeyh Fethullah Camii içerisindeki türbe özellikle Cuma günleri yoğun ilgi görüyor. Türbeye dua etmeye gelenler ve hayır yapanlarla dolup taşıyor. Dua etmeye gelen bayanlar ise o uhrevi ortamda G R T mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini şu ifadelerle dile getirdiler.
Arada gelirim, devamlı değil. Arada gelirim, gelirim. He. İstanbul'a da gider giderim. Giderim türbelere.
Peki Gaziantep'in bakış açısı nasıl türbelere?
İyi.
Peki türbe size neyi anlatıyor? Ee,
Ya. Oğlum dua bekleyin, ne olacak? Türbeden ne beklersin? Anca dua edersin o yatan zatların ruhuna.
öyle.
Şuraya bakın teyze.
He, mindeli varmış, mindelin üstünde de bir postu varmış, otururmuş.
Hı hı.
Bu işçilere bu parayı verirken biri, işçinin biri demiş ki artık cami bitmeye gelmiş. Ya demiş ben almadan usandım, bu adam vermeden usanmadı demiş. Kaldırmış ki mindelin altına o işçi bir yılan. O yılanın ağzından çıkmış o paranın hepsi o zamanda. Ondan sonra bir daha gelmemiş para. Bitmiş, tılsım bozulmuş ama bu adam ermiş dersen.
Şu Fethullah.
Şimdi bile bak şimdi cuma günü be böyle seni içeriye koymazlar hamama gittin gibi. Çünkü kendi abdest alıyor. Su akar. Su kesildi kim içeri gireceksin. Suyu açar, abdest alır, arıktan su akar kış kış.
Hmm.
Ha, o kesildi kim girersin içeri. Ha, habbab kollar, habbab ıslak. Yani takonya kollar.
Özellikle cuma günler tercih ediyorsunuz.
Cuma günü, tabii cuma günü zaten mübarek orada alırmış abdestini hamamda, hamamı da kendi yaptırık ya.
Evet.
Sık gelirik ya memleketimiz ya bizim de çok sevik böyle dini şeyi de ama seven de var sevmeyen.
Evet, her hafta geliyoruz.
Ee, peki burası size neyi anlatıyor?
Çok güzel duygular anlatıyor. Çok güzel içimiz rahatlıyor. Gelik, mutlu oluyor.
Her cuma mı gelirsiniz?
Evet, her cuma gelirim.
Peki Gaziantep'te türbelere çok önem var mı böyle rağbet
İlgi.
Evet, çok önem var. Kurslarımıza gidiyoruz. Türbelere geliyoruz. Her hafta geliyoruz.
Peki buradan vatandaşlara neler söylemek istersiniz bu türbeler için?
Herkes tatmalı mı bu gelmeli?
Herkes buraya gelmesini istiyorum. Çok güzel bir şey, mutluluk oluyor, rahatlık oluyor. Güzel bir şey yani.